Beklenen veda gerçekleşti ve Selim Koçovalı diziden ayrıldı. Peki herkesi üzen bu vedanın ardından neler yaşanacak? Koçova Mahallesi'nde Selim fırtınası kopacak ve bomba olaylar bizi bekliyor. Bunun yanı sıra Selim'in vedası son değil. Asıl büyük vedalar Selim'le beraber başladı ve devamı gelecek. Hepimizin istediği gibi Deli Yamaç Koçovalı geri döndü. Tabi bir de artık bambaşka bir hale bürünecek olan Akın Koçovalı. Öte yandan Vartolu, Kulkan ve Cumali amca ile ilgili flash gelişmeleri, müthiş mevzuları ve herkes ekranları kilitleyecek konuları şimdi sizlerle paylaşacağız. Hemen videoya geçelim. İkinci bir Cemil faciası yaşayan Selim zaafına yenik düşerek Çağatay'ın kurbanı oldu ve ölerek diziden ayrıldı. Bu konuyla ilgili önceki videoda anlattıklarımızın birebir çıktığına şahit olduk. Peki Selim nasıl ölecek? Neler olacak ve ölümünden sonra bizleri neler bekliyor? İlk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle başlayalım. Selim'in tam olarak öldüğünü görmedik. Bu sahne önümüzdeki bölüme kaldı. Selim'in etkisiz hale getirildiği bu sahnede Çağatay Selim'i bıçaklayarak kendince Arık Böke'nin intikamını almış olacak. Selim ise sessiz sedasız çukurdan gideyim derken sessiz sedasız ölecek. İlk olarak hastaneye kaldırılacak ve tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybedecek. Sonrasında ise çukurda Selim Koçovalı'nın cenaze töreni düzenlenecek. Bu sahnenin çekimleri geçtiğimiz günlerde gerçekleştirildi. Önümüzdeki bölümde çok duygusal bir cenaze sahnesi bizleri bekliyor. Evet, Selim'in vedasında Çukur izleyicisinin geneli üzüldü. Dizinin en zeki ve en derin karakterlerinden biriydi. Fakat Selim gibi çok zeki bir karakterin bu tarz bir tuzağa düşerek öldürülmemesi gerekirdi. Ancak söz konusu zaaflar olunca işler tamamen değişiyor ve basit hatalar söz konusu oluyor. Selim'in vedası Koçovalılar için bir ilk değildi. Elbette son da olmayacak. Asıl büyük vedalar şimdi başlıyor. Bu konuya birazdan değineceğiz. Selim'in ölümüyle Çağatay ciddi anlamda büyük bir zafer elde etti. Fakat Çağatay'ı da çok zor günler bekliyor. Şimdi gelelim Selim'in ölümünden sonra neler yaşanacağına. Koçovalıları darmaduman edecek olan bu vedanın ardından özellikle şu iki karakter için bambaşka bir dönem başlıyor olacak. Birincisi Yamaç, ikincisi ise Akın Koçovalı. İki bölüm öncesinde Yamaç Selim'e en sevdiğim diyerek Selim'i ne kadar çok sevdiğini dile getirmişti. Şimdi ise en sevdiği kardeşini kaybettikten sonra Yamaç da kendini kaybedecek. Artık Cengiz'in Çağatay'ın uşağı olmak yok. Eskisi gibi düşmanlarına karşı delice saldıran, inanılmaz planlar kuran bir Yamaç Koçovalı olacak. Hatta uygun zaman geldiğinde Çağatay ve Cengiz Erdenet'i birbirine düşürecek. Çünkü Yamaç Cengiz'e Ögede'yi kimin öldürmeye çalıştığını bilmiyorum ama kimin yaptırdığını biliyorum demişti. Ve bu konuda Çağatay gerçeğini Cengiz'e söyleyince Erdenet ailesi içinde işler karışacak. Çağatay şimdiye kadar hep Koçovalıların zaaflarından yararlanmıştı. Şimdi sıra Yamaç Koçovalı'da. Yamaç Erdenetler ailesini çözdü sayılır. Olga'nın sinsiliğini ve haince planlarını, Seren'in aslında iyi biri olduğunu, Çağatay'ın koltuk sevdasını ve aile içindeki anlaşmazlıkları hepsini çözdü ve artık hamleleri bu yönde olacak. Kısacası Yamacı artık Cengiz'in dibinde değil, tıpkı ikinci sezonda Karakuzlara karşı savaştığı bir halde göreceğiz.
Evet, Selim'in vedasıyla fırtınalar estirecek olan bir diğer karakter ise Akın Koçovalı. Tüm bunlardan detaylıca bahsetmiştik ve zaten yeni bölümden ilk sahnede de gördük ki Akın hiç vakit kaybetmeden intikam peşine düştü ve Erdenetlerin mekanını taradı. Hatta büyük bir delilik yaparak Cengiz'i yaraladı. Bu durum Akın için sadece bir başlangıç, devamı gelecek. Artık bambaşka bir Akın Koçovalı bizi bekliyor. Hatta Akın'dan Cemil'i öldürerek intikam ateşini az da olsa söndürmesi bekleniyor. Fakat ilerleyen zamanlarda Akın'ı pek iyi senaryolar beklemiyor. Şimdi gelelim bu konuyla beraber diğer beklenen büyük vedalara. Karaca net bir şekilde babasını annesinden daha çok seviyordu. Tutunacak tek dalı babasıydı ve artık onu da kaybetti. Azer'den sonra tek tesellisini de kaybeden Karaca'yı artık hiçbir şeyi durduramayacak. Hiç vakit kaybetmeden Sultan'a Akın'la ilgili tüm gerçekleri anlatacak ve aile içinde ortalığı karıştıracak. Öte yandan bir de Efsun'a kancayı takacak. Karaca için şunu söyleyebiliriz. Yapacaklarıyla beraber ya yeni ölümlerin olmasına sebep olacak ya da kendisi ölecek. Tabi bir de Celasun mevzusu var. Selim ölmeden önce Celasun'a Karaca sana emanet, ona iyi bak demişti fakat Karaca hiçbir şekilde Celasun'la beraber olmayı düşünmeyecek. Akın konusunda ise şu detayı verelim. Bölümler öncesi Akın'ın gördüğü bir rüyaya şahit olmuştuk. Gördüğü kabuslarla sıkıntılı zamanlar yaşayan Akın rüyasında kendisinin ölüm anını görmüştü. Ve bu sahnede ince bir spoiler verilmişti. Yamaç Akın'a ben döndüğümde sen olmayacaksın demişti. Ve artık Yamaç'ın tamamen eve dönme vakti geldi. Bu da Akın'ın artık yavaş yavaş sona yaklaştığının bir belirtisi. Çukurda iki şeyin mutlaka gerçekleştiğini biliyoruz. Birincisi görülen rüyalar, ikincisi ise ölümün simgesi olan portakal mevzusu. Kısacası Akın'ın bu rüyası er ya da geç gerçeğe dönüşecek. İlerleyen bölümlerde vedası beklenen bir diğer karakter ise Cumali Koçovalı. Fakat hemen değil, en az 3 en fazla 5 bölüm içerisinde Cumali'ye veda edeceğiz. Yan karakterlerden ise Emmi, Murtaza, Ögeday ve Seren Erdenet önümüzdeki bölümde değil ancak çok kısa bir zaman içinde diziye veda edecekler arasında. Tabi bir de Koçovalı kadınlardan ayrılanlar olacak. Bundan bir önceki videoda bahsetmiştik, detayına girmeyeceğiz. Öte yandan Efsun Nehir ikilisinden birinin veda edeceğini söylemiştik. Ve önümüzdeki bölümü saymazsak 3 bölüm içerisinde bu veda gerçekleşecek. Veda konuları ile ilgili spoilerları çokça verdiğimiz için bu videoda ayrıntılarına değinmeyeceğiz. Hatta şunu da söyleyelim, Erdenet ailesinden hiç kimse kalmayacak. Peki neden bu kadar çok veda gerçekleşecek? Bunun sebebi Çukur'un bu sezon çok büyük bir ihtimalle final yapacak olması. Tabi bu durum %100 netleşmiş değil. Şimdi gelelim yaşanması beklenen 3 senaryoya. Birincisi Vartolu. Kısa zamanda diziye yeniden dönecek olan Vartolu, Selim'in ölümüyle ilk şokunu yaşayacak. Geçtiğimiz sezon Almanya'ya gittiğinde Kemal ölmüştü, şimdi ise Afganistan'a gitti ve Selim öldü. Vartolu'nun gidişi Koçovalılara pek iyi gelmiyor. Selim ve Vartolu arasında çok farklı bir bağ olduğunu biliyoruz. Birlikte birçok mevzu yaşadılar ve özellikle ilk sezon ayrılmaz ikili olmuşlardı. Bu nedenle Selim'in vedasında Vartolu'nun tepkisi çok sert olacak. Evet, Vartolu 2 bölüm içinde diziye yeniden dönecek. Zaten salgın sebebiyle tiyatro oyunlarını ertelemek zorunda kaldı ve tüm programını iptal etti. Bu da demek oluyor ki Vartolu'nun diziye artık dönmesi için bir engel kalmadı. Böylelikle Cumali amca senaryosu da tamamen ortaya çıkmış olacak. Tabi bu süreçte Erdenetler ve Koçovalar arasındaki savaş iyice alevlenmiş olacak. Önümüzdeki bölümlerde yaşanması beklenen bir başka senaryo ise Kulkan Erdenet'in diziye dahil olması. Erdenetler ailesinde işler karmakarışık olduğunda ve Çağatay, Cengiz, Ögeday gibi karakterler açısından her şeyin çok kötü olduğu bir zamanda Kulkan devreye girecek.
Geçtiğimiz bölümde yine Kulkan'la ilgili sinyal verildi. Hatta Cengiz Olga'ya Kulkan yine ne yaptı diyerek Kulkan'ın nasıl bir karakterde olacağını az çok belli etti. Kısacası Yamaç gibi çok deli bir karakter daha diziye dahil olacak. Onun dönüşünden kısa bir süre sonra diziye dönüş yapacak bir başka isim ise Mahsun olacak. Şu an Alev Alev dizisinde oynayan Mahsun birkaç bölüm içinde ölerek diziye veda edecek ve yeniden Çukur'a dahil olacak. Mahsun senaryosu ile ilgili akıllara şöyle bir ihtimal geliyor. Biliyorsunuz artık Seren Erdenet babasının ölümüyle ilgili gerçekleri öğrendikten sonra Cengiz ve Olga'dan nefret etmeye başladı. Son olarak tapuları Çağatay'dan alarak Çağatay'ı da başına bela eden Seren, Yamaç ve Koçovalıların yanında saf tutabilir. Şimdi size soruyorum. Tıpkı Mahsun gibi önce kötü olup sonra iyi karaktere bürünen ve içindeki iyiliği ortaya çıkartan Seren Erdenet, Mahsun'la birlikte hareket eder mi? Cevaplarınızı bekliyorum dostlar. Bu ihtimali şimdiden bir köşeye yazalım. Önümüzdeki günlerde sürpriz bir video daha gelecek dostlar. Kaçırmamak ve anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.